Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle diyorum. Demir. Kaçıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar. Şu an bir parktayım. Bakın şurada ikili kaydırak var. Cesaret edip kay. Lan! <laughs> Ben mi size geliyorum, sen mi bana geliyorsun? Arkadaşlar böyle bir park. Anne, ismi neydi buranın?
Tuzla.
Tuzla neresi? Park şuraların ismini siz buradan bulun arkadaşlar.
Şurada yazıyor bak.
Nerede?
Çocuk oyun alanı diyor.
Bakın arkadaşlar buralar Tuzla. Buraya geldiyseniz yorumlarda bir yorumlar açılırsa belirtebilin. Bakın şurada mesela buradan bir şeyler yazmışlar. Ah, yazıları göstereceğim arkadaşlar. Biraz ben yazmadım ama. Yani şöyle göstereceğim. Şurada oyuncaklar. Şurada da falan salıncak. Salıncak. Şu kaydırak var. Kaydırağa bazıları yazılar yazmış. Ah. Bakın şurada da buralar falan var. Bakın arkadaşlar. Bakın. Yazıları okuyun. Tamam. Arkadaşlar bakın. Bu videoda küfür geçebilir. Özür dilerim ondan dolayı. Çünkü dışarıdayım. Kimin ne yapacağı belli olmaz. Bakın arkadaşlar şimdi biniyorum mesela. Bir oyuncağa bineceğim. Rastgele bir oyuncağa bineceğim. Survival videoma beğenip abone olmayı unutmayın. Hı? Şu an geçiyorum. Lan ne yapıyorsunuz? Geçiyorum şöyle bakın. Geçiyorum. Şu an gidiyorum. Boyum kadar. Oy. Bakın arkadaşlar böyle levhalar gibi bir şeyler koymuşlar çocuklar. Arkadaşlar kayıyorum şimdi. Allah Allah. Lan buralar nasıl ıslak, yağmur yağmadı bugün. Ben öyle sanıyorum daha doğrusu. O biri su dökmüş lan herhalde. Bakın arkadaşlar. Aa bakın arkadaşlar şunlara bakın. Küfür geçeceğiz. Bakın arkadaşlar şimdi rastgele bir oyuncağa bineceğim. Mesela buna bineceğim. Oy. Ah, aşırı sallanıyorum. Lan ne oluyor, kaç kaç.
Ne oldu lan? Kameraya çektim Demir. Bakın şu da benim kardeşim, küçük olan anne, bu da annem. Oy. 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 Oh. Arkadaşlar bu videoya beğenip abone olmayı unutmayın. Beğenip abone olanlara ve yorum yapanlara kalp bırakacağım. Survival videosuna beğenip abone olun. Yorum bırakacağım. Daha doğrusu kalp bırakacağım. Beğenip abone olursanız size bazı yorumlarınıza kalp bırakırım. Cevap da veririm. Zaten kanala bazen girdiğimde bakıyorum yorum var mı diye. Yorum yapanlara kalp bırakacağım arkadaşlar. Aşırı aşırı sallanıyorum. Oh. Arkadaşlar yorum yapıp kalp bırakanlara, kanala abone olup beğenenlere pat pat. Seviyorum sizi arkadaşlar. Anne beni de sallar mısın?
Tabii.
Reklam için ararlarsa şaşırma. Yüzün gözüktü. Arkadaşlar şimdi sallanacağız. İnşallah telefon düşmez. Allah.
Kaldır ayaklarını.
Oy oy anne ne?
Oğlum bu sana göre
Oy. Değil bence de. Arkadaşlar şimdi şunu deneyeceğim. Şunu deneyeceğim. Bakın arkadaşlar bunu denemeye çalışacağım. Ay. Tövbe tövbe. Arkadaşlar bunu ya ben asla ayağım yere değiyor. Oy. Bak. Bunu şimdi boyum uzun olduğu için arkadaşlar şimdi bunu oy. Oh. Oh. Ay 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 ay. Lan çıkamıyoruz. Bakın böyle. Arkadaşlar bu arada Survival videomda bu videoya yorum bırakan biliyorsanız lütfen yaşadığınız şehri Survival videosuna ya da bu şey gelirse yorum şey gelirse alttan hangi şehirde yaşadığınızı söyler misiniz? Ben İstanbul.
İstanbul'dayım. Siz hangi şehirlisiniz? Ankara mı? Kars mı? Yoksa Edirne mi? Oy. Oh! Ah! Bakın arkadaşlar zor zar. Şimdi şunları yakalayayım be. Madem böyle dediler. Geliyorum bak. Allah. Tırmanalım şuradan arkadaşlar. Koşuyoruz. Koşuyoruz, yakalayacağız. Arkadaşlar bu video 30 like bir de 30 abone gelirse size böyle bir video tekrar çekeceğim. Gelmezseniz hakkınızı helal. Neyse. Özür dilerim arkadaşlar. Yani bir şeyler söyleyeyim sonra. He, YouTube'da yayınlanacak. Ben de git. Heh. Tamam, götüreyim arkadaşlar. Baba! Baba! Yüzün YouTube'da gözüktü, haberin olsun. Annemden hediye.
Hadi gidelim. Annene söyle.
Tamam arkadaşlar. Okay. Şimdi gidiyoruz. Arabaya kadar göstermeyeceğim tabii. Şimdi gidiyoruz hadi. Arkadaşlar şurada yazıyor bakın. Okuyabilenler okusun. Şimdi bakın şehri de yazıyor zaten. İstanbul Tuzla. Şuradaki tüm yazıları almaya çalışacağım. Şunları, şunları, şunları. Tamam. Şu yazıları aldım mı? Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.